Buna göre öğrencilerin vermesi gereken cevap aşağıdakilerden hangisidir? Ali öğretmen Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliği ünitesini işleyecektir. Dersinde Peygamberimizin hayatından ve topluma örnek olan davranışlarından bahsetmiştir. Ardından ey insanlar, biliniz ki Rabbiniz birdir, atanız da birdir. Bütün insanlar Adem'den gelmiş, Adem de topraktan yaratılmıştır. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a, beyazın siyaha, siyahın da beyaza hiçbir üstünlüğü yoktur. Allah katında üstünlük ancak takva iledir hadisini okumuştur. Ve hadiste Hz. Muhammed'in hangi özelliğinden bahsedildiğini sormuştur. Burada bütün insanların Adem'den gelmiş olması, Adem'in de topraktan yaratılması, Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayan Arap'a, beyazın siyahı, siyahın da beyazı hiçbir üstünlüğünün olmaması aslında bütün insanların eşit olduğunu ifade etmesi demektir. Merhametli ve affedicidir. Bu yönünden bahsedemeyiz. İstişareye danışmaya önem verir. Yine bu yönden de bahsedemeyiz. İnsanlara değer verir ve hepsinin eşit olduğunu söyler. Evet. Cesur ve güvenilirdir. Yine bu yönünden de bahsedilmemiş. O halde doğru cevabımız C seçeneğidir.